Küçük bir Anadolu kasabasında minarelerin göğe yükseldiği, çocukların toprak sokaklarda oynadığı, yaşlıların cami avlusunda oturup dünya halini konuştukları sakin bir yerde yaşıyordu Mehmet. 70'ine merdiven dayamıştı ama hala dimdik yürürdü. Zengin değildi ama elindekinden kimseye muhtaç kalmadan yaşar, kimseye karışmazdı. Belki de herkesin onun hakkında söylediği tek şey şuydu: İyi adamdır ama camiyle pek işi yoktur. Evet, Mehmet namaz kılmazdı. Camiye cenazesi olmayan girmezdi. Ezan okunduğunda bir an durur, başını hafif eğerdi ama ardından işine devam ederdi. Dinle kavgası yoktu ama bir bağı da yoktu. O sadece yaşar ve ölümü çok da düşünmeden günü geçirmeye bakardı. Bir gün kasabanın imamı, genç bir hafız olan Hasan Hoca, Mehmet amcanın kapısını çaldı. Elinde sıcak bir çorba kasesi vardı. "Mehmet amca, bir ihtiyacın var mı? Bu sabah seni biraz hasta gördüm." Mehmet şaşırdı. Genç hocayı pek tanımazdı ama nezaketi karşılıksız bırakmadı. "Eyvallah evladım, Allah razı olsun, iyiyim ben." Hasan Hoca tebessüm etti, içeri girmedi, bir iki hal hatır sordu ve gitti. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Ertesi gün yine geldi. Bazen çorbayla, bazen bir dua cümlesiyle. Ne vaaz verdi, ne hesap sordu. Sadece dost oldu. Aylar böyle geçti. Mehmet bu genç hocayı sevmişti. Onun sessizliğinde bir sıcaklık vardı. Camide imamlık yapar, sonra yaşlıları ziyaret eder, çocuklara Kur'an öğretirdi. Kasabanın diliyle güzel bir evlattı. Bir gün Mehmet aniden rahatsızlandı. Kalp krizi geçirmişti. Kasaba küçük olduğundan hemen ambulans geldi ama hastaneye yetişene kadar Mehmet'in durumu ağırlaştı. Solunum cihazına bağlandı. Konuşamıyor, sadece gözleriyle bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Hasan Hoca haberi alır almaz hastaneye koştu. Mehmet'in yanına girdiğinde yaşlı adamın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Elini tuttu. "Buradayım Mehmet amca" dedi ve o an Mehmet'in gözlerinden bir damla yaş süzülürken hafifçe dudakları kıpırdadı. Zor duyulacak bir fısıltıyla söylediği son söz oldu. "Ezana, geç kaldım." Hasan Hoca gözyaşlarını tutamadı. Başını eğdi, elini Mehmet'in kalbine koydu ve orada artık atan bir kalp değil, pişmanlıkla dolu bir sessizlik vardı. O gün kasabada güneş biraz daha hüzünle battı. Cenaze namazı kalabalıktı. Herkes iyi adamdı diyordu. Ama Hasan Hoca başka bir şey düşünüyordu. İyi olmak yetmez. Kalbinde Rabbine dönmeli.
Cenazeden sonra Hasan Hoca minbere çıktı. O gün vaaz vermeyecekti aslında ama kalbi susmadı. Mikrofonu eline aldı ve sessizce konuşmaya başladı. Bazen bir ömür geçer ama bir ezan kadar kıymetli olmaz. Mehmet amcamız iyi bir insandı. Kimseye zararı olmadı. Ama şunu unutmayın kardeşlerim. Hayat bize verilen bir emanet ve ezan her gün kalbimize hadi Rabbine dön çağrısıdır. O çağrıya kulak vermediğimizde belki de bir gün pişmanlığımız sadece dudaklarımızda kalır. Kasaba halkı o gün sessizce dağıldı. Ama Hasan Hoca'nın sözleri, Mehmet'in son bakışı herkeste bir iz bırakmıştı. Ertesi sabah cami yıllardır ilk kez bu kadar doluydu. Çünkü bazen bir insanın son sözleri onlarca nasihatten daha etkilidir. Bazen bir ezan sadece kulağa değil kalbe okur.